Kızlar. Akşam yemeğinizi verdim. Tamam mı kızım? Bak. Sen karnını doyurdun. Sen doyuruyorsun. Sen de doyurdun, geziyorsun. Gel. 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 Gel kızım gel. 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 Kızlar. Bak yerlere hep mamaları sıraladım bak. Gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Nerede ufaklıklar nerede? Kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Kavga yok ama kavga yok. Bak kavga etti mi olmaz. Kavga etmeyeceksin. Duydunuz mu ne? Kavga etmek yok. Bak hava da sertleşti. Gel, gel. Kızlar. Gel, gel kızım gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel kız gel. Sen nereye gittin? Çabuk gel buraya gel. Gel. Gel kızım gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Uzağa gitme gel. Gel kızım gel. Gel sana. Gel gel. Gel bak gel. Bak. Gel kızım gel gel. Sen ye sen ye.
Haydutlar seni. Kız sen benim sandalyemin altına mı saklanıyorsun? He kızım. Sen bunun altına mı saklanıyorsun? Gel, gel. Sen bunun altına mı niye saklanıyorsun? Ha? Niye saklanıyorsun kızım? Gel, gel, gel. Oo, paşam benim.